Depremden dakikalar hatta saatler önce hayvanların tuhaf davrandığını duymuşsunuzdur. Peki, bu nasıl mümkün oluyor? Köpeklerin durmaksızın havlaması, kedilerin saklanacak yer araması ya da kuşların aniden havalanması. Bunlar şehir efsanesi değil. Bilim insanları, hayvanların deprem öncesindeki sismik dalgaları insanlardan çok daha erken hissedebildiğini düşünüyor. Depremler, ana şoktan önce P dalgaları denilen daha küçük öncü sarsıntılar yayar. Biz insanlar bunları fark etmeyiz ama hayvanların hassas duyu organları bu titreşimleri algılayabilir. Ayrıca yer altındaki kayaçların sıkışmasıyla ortaya çıkan elektromanyetik alan değişikliklerini veya gaz salınımlarını da hissedebildikleri teoriler arasında. Yılanlar kış uykusundan uyanıyor, balıklar sudan dışarı sıçrıyor. Doğa bize kendi erken uyarı sistemini sunuyor olabilir. Bu konu hakkında daha fazla video için kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.